Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Kadınlarda ve erkeklerde saç dökülmesinin sebeplerini, güncel tedavi yöntemlerini dermatoloji uzmanı Doktor Ebru Kaya ile konuşacağız.
Dönem dönem tüm insanlar saç dökülme problemiyle karşılaşabiliyor. Son dönemde değişik teknolojiler, değişik mezoterapiler oldukça başarılı bu konularda. Onun dışında PRP, dediğim gibi saç lazerleri ve mezoterapiler en çok kullandığımız araçlarımızdan diyebilirim.
Peki gelişen teknolojiyle beraber bu alanda bizlere neler sunuluyor?
Özellikle son dönemde yeni patentli ürünler var, mezoterapi ürünleri var. Bunlardan en çok severek kullandığımız TB-500 adını verdiğimiz bir protein. TB-500 içeren mezoterapi ürünleri de esasında saçın hem gençleşmesini hem yeni damar oluşumunu ve buna bağlı olarak da o bölgenin çok daha iyi beslenmesini sağlıyor.
Saç dökülmelerinde kullanılan kombine mezoterapi uygulamaları saç derisini canlandırıyor ve saçların daha hızlı uzamasını sağlıyor.
Bu mezoterapi ürününün içinde TB-500 maddesinin yanı sıra anti-aging amaçlı da çok bilinen hyaluronik asit ve bir takım peptitler, bakır gibi vitamin ve mezoterapi ürünleri var. Bu ürünler beraber kombine çalıştığı zaman hem saçlı derinin çok daha iyi beslenmesini, hem saç uzama hızının artmasını ve dökülen kıl foliküllerinin tekrar canlanmasını ve kalıcılığının da uzun süre olmasını sağlıyor.
Peki tedavi sürecinden bize bahsedebilir misiniz?
Bizim hair filler diye adlandırdığımız bu özel saç mezoterapileri hasta 15 gün aralıklarla 4-6 seans alması gerekiyor. Tedavi sürecinin sonlanmasının ardından ayda bir idame seanslarıyla kalıcılığı uzun süre sağlayabiliriz. Ayrıca TB-500 mezoterapisinin saç ekimi öncesi ve sonrası kullanımı tedavi başarısını oldukça arttırıyor.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dileriz.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.